Merhaba, pazartesi akşamı Galatasaray deplasmanına gidiyoruz. İki takım da zor bir dönemden geçiyor diyebiliriz. Dominik Torrent'le istikrar yakalayamayan Galatasaray kendi saha seyircisi önünde galibiyet arayacak. Biz de 4 maçtır galip gelemiyoruz. O yüzden biz de güzel bir futbol izletmek istiyoruz. Avrupa hedefinden bildiğiniz gibi biraz uzak kaldık. Ama yine de oraya yaklaşmak gerekiyor. Son iki maçta en azından güzel bir performans sergilemek istiyoruz. Muriç, Rasul, Samet Tayyip, sağ bekte İsmail yerine Semih'i tercih ettim. Semih son maçta oyuna girdikten sonra bence güzel bir performans ortaya koydu. Önlerinde Gökhan İnler, Bjarnason, Belhanda. O bölgede tabii Stamboli'nin eksikliğini 4 maçtır hissediyoruz. Stamboli ne yaptı, nasıl bir sakatlığı var bunu da bilmediğimiz için orada çok büyük bir problem olması gerekiyor. Çünkü bir aydır Stamboli'den faydalanamıyoruz. Ben umarım gelecek sene dinç bir Stamboli görürüz. Belhanda Galatasaray önünde Yunus'la birlikte böyle büyük maçları seviyorlar, oynuyorlar. İlk maçta Yunus gerçekten kariyer maçını oynamıştı. Yanlarında Vargas ve Balotelli, bu şekilde gidiyoruz. Galatasaray'a da bakacağız. Galatasaray son maçta Başakşehir'le berabere kaldı. Torrent'in kadrosu Muslera, Sacha Boey, Victor Nelsson, Alparslan, Arnold, Taylan, Berkan, Cicaldau, Feghouli, Kerem ve Gomis'ten oluşuyor. Birazdan oyuncu özellikleri de ihtiyacımız olursa inceleyeceğiz. Karşılaşmada şöyle hızlıca ayarlarımızı yaptıktan sonra başlayalım. Galatasaray'da Marcao ve Omar sakatlığı sebebiyle oynayamıyor. Bizde ise Stamboli'nin yanında Svensson'un bir sakatlığı var. İki oyuncudan yoksunuz. Tabii sürpriz kadrolar artık hedefsiz iki takım neredeyse olduğu için ortada. Sürpriz kadrolar da görebiliriz. Bu kadrolar nasıl bir mücadele verecek bilmiyoruz. İki şutla başladı. Çok kısır geçen bir mücadele. Aslında tam tersi gollü bir mücadele bekliyorum ben. Sacha Boey, Nelson, Taylan'la geliyorlar. Yunus kaptı. Yunus. Kaleci Muslera. Yunus bitiremedi. İlk hatamız geldi. İsabetli şutumuz geldi.
Orta alanda Belhandalı orta alanın biraz durağan olmasından dolayı, daha doğrusu savunma yönünün hafif kalmasından dolayı Bjarnason Gökhan İnler yaptık. Orada ilk 45 dakikada 3 şutumuz var. Biz daha önde görünüyoruz. Ama orta alan üstünlüğünü verdik. Topa sahip olmada tabii ki de Galatasaray'ın daha üstün olmasını bekliyoruz. Çünkü biz bütün mücadelelerde neredeyse bu sene topa çok sahip olamadık. Galatasaray ama top yapamıyor. Biz biraz daha sol tarafta özellikle Rasul'ün olduğu bölgedeki isabetli pas oranıyla öne çıkmış gördüğünüz gibi. Biraz daha üstünlüğümüzü koruyoruz. Soyunma odasında paslaşmada iyi olduğumuzu söyledik. Soyunma odasında müdahale olarak Bjarnason sarı kart var. Oraya müdahale edemeyeceğim ama biraz daha devam etsinler. İlerleyen dakikalarda Akintola, Djokovic ve Erhun gibi seçenekleri değerlendirebiliriz. Şu anda bir sıkıntı görünmüyor. Sadece Semih'in olduğu bölge biraz teklemiş. Orada İsmail Çokçalış'la bir müdahalede bulunalım. Tek oyuncu değiştirdik ikinci yarıya çıkarken. Şişaldao korner uzaklaştırıyoruz Samet'le. Hava toplarında etkiliyiz. Berkan, Taylan, Berkan paslaşıyorlar. Kerem Arnold'a bıraktı. Kerem çok etkili bir oyuncu Kerem. Gomis'e gelmedi. Kerem'i birazdan inceleyebiliriz. Gomis, Kerem, kaleci Muriç. Özellikle Muriç önemli bir oyuncumuz. Gelecek sene kalır umarım diyoruz. Kerem solda genelde oynayan kanat oyuncusu, iki kanatta da ceza sahasına girmeye çalışan teknik ve hızlı bir oyuncu. Henüz 23 yaşında, Galatasaray'ın çok şey beklediği oyunculardan bir tanesi. Gelecek yıl muhtemelen Kerem Yunus yapacaklar eğer Yunus'u almazsak. Feghouli sağ kanatta özel yeteneğiyle öne çıkıyor. Falsolarına dikkat etmemiz gereken bir oyuncu. Gomis 4 yıl sonra Gomis'in boşluğunu doldurduklarını düşünürsek açıkçası çok ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Taylan Berkan ikilisine çok yükleniyorlar ki bu bölgeyi kullanabiliriz. Orada eksiklikleri de var. Buranın üzerine gidebiliriz. Taylan topa çok sert müdahalede bulunmadığı söylenen bir oyuncu. Bu şekilde bir kadroları var. Bitiricilikte zayıflar. Gol bulmakta sıkıntı çekiyorlar. Biz çekmiyorduk. Biz de artık çekiyoruz son 4 maçta. Öne geçersek de oyunu tutamazlar. Bu arada Tayyip evet Deli değişikliği istedi ama Yunus'la geldi. Gökhan İnler ön direkte kafayı vurdu Muslera. 65. dakika oldu. Orta alanı güçlendirmek adına Belhanda Djokovic değişikliği yapıp Djokovic'i iki yönlü orta saha olarak alıp Erhun'u da Bjarnason'la değiştiriyorum. Onu da defansif oyun kurucu olarak oyuna attım. Şimdi Vargas'ın çok etkili olmadığını gördüm. Akintola Vargas değişikliği ama Akintola'yı orada Yunus gibi kanat forvete dönüştüreceğim. Son yarım saatte bu şekilde 4 değişiklik yaptık. Kornerden Galatasaray oyunu devam ettiriyor. Kontra atakları çok iyi yaptıklarını görüyoruz. Duran toplarda etkililer ki bugün bize karşı çok etkili olamadılar. Son 10 dakikaya girerken Tayyip'le defanstan çıkıyoruz. Samet, İsmail, Samet uzun attı. Balotelli, 3 oyuncu birden değiştirdiler. Top Mustafa Muhammed Gomis'in yerine oyuna girdi. Kontradan geldiler gördüğünüz gibi. Sinan Gökhan İnler değişikliği son değişikliğim. Burada Djokovic ile Sinan'ı yer değiştirip Sinan'ı biraz daha öne alıp ofansif oyun kurucu olarak destek olsun istiyorum orta sahada. Son 10 dakika Babel'e oyunu aldılar. Muhammed'e oyunu aldılar. Pulgar orta alanda Şilili oyuncu 27 yaşında. Rakip baskı kurduğu zaman kolaylıkla sıyrılabileceği gözlemleniyor burada. Son dakikalara girerken kısır bir maç 0-0 sonuçlandı. Biz futbol olarak daha üstün göründük. 9 şutumuz var, 3'ü isabetli. Savunmadaki Rasul, Samet, İsmail ve Muriç dörtlüsü ki Muriç maçın oyuncusu oldu. Çok etkili. Galatasaray'da da Muslera, Van Arnold ve Taylan öne çıkan oyunculardan oldu. Biz her iki takım da kendi alanında topu kabul etmiş görünüyor. Biz biraz da açık futbol izleyebiliriz. Ama topa yine sahip olan taraf Galatasaray oldu. Bunu bekliyoruz zaten. Ama yakaladığımız fırsatları değerlendirirsek güzel bir futbolla rakip sahadan, deplasmandan dönebileceğimizi düşünüyoruz. Bir sonraki maçta, sezonun son maçında görüşmek üzere.